You in position?
Affirm. Eyes on multiple Konni squads picking up our
Niye bütün görevler stealth ya?
Looks like they're securing the site.
The ULF didn't do this. We need to find anything we can to prove it.
Laswell ran a tracer to last.
Arkadaşlar bana yetti. Bana yetti. Hiç kasamayacağım vallahi. Hani abanıp bitireyim belki yayında falan filan dedim ama bana yetti abi. Bana yetti yani. Of. Call of Duty zaten iyi bir seri değil. Zaten iyi bir seri değil. Nasıl daha kötü yapabilirsiniz ya? Nasıl daha kötü yapabilirsiniz yani? Nasıl daha kötü yapabilirsiniz? Gerçekten çaba harcamanız lazım. Nasıl daha kötü yapabilirsiniz ya? İnanamıyorum yani. Bir yılda oyun geliştirince böyle oluyor işte. Bir yılda oyun geliştirince böyle oluyor işte. Gerçekten bir yılda oyun geliştirince böyle oluyor işte. Herkese iyi geceler sevgili izleyenler.